O ne lan? Yanaklarım mı şişti az önce benim, bana mı öyle geldi? Bundan bir daha bana kimse atmasın. Atma şunu be kadın be. Teşekkürler, teşekkür. Gir gir.
<laughs>
Zaten.
Ha? Evet, kalacaksın. Bu hikayeyi biliyorum zaten Ahmet.
Tamam Hümeyra at. Bunların da hayatları var, etkileriz, anladın mı?
Aa.
Hoş olmaz. Atmadık anasını satayım, ne yapacağız? Var onu ben atacağım. Dosti. Ya Hümeyra bunu sal kızım ya.
Sinirlerim bozuldu.
Yani başka hainler de var arkamda olan. Hümeyra bu işin boku çıktı. Hümeyra. Bu da sanayım ya.
Görmüyor musun?
Allah Allah, ben de saçımı kestirdim, kafan küçülmüş dedim. En azından ben dedim ki güzel olmuş.
Ama ben fark ediyorum en azından. Sen fark etmiyorsun.
Nasıl fark etmeyeceksin? Ama Hümeyra.